Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Her zaman gibi Brawl Stars'a devam ediyoruz. Öncelikle karakterlerimi göstermek istiyorum. 38 karakterim var. En sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakterim Griff. Griff'ler çok oynuyor.
All sales are final.
Şimdi tek hesaplaşmaya giriyoruz. En sevdiğiniz maç türünde yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Ben size öneriyorum. Öyle zorlamıyorum. Ama like atıp abone olursanız iyi olur. Bakıyoruz.
I have just what you need.
Karşısında bir neler
Don't touch the merchandise. I can't.
Neyse, bir hayır var.
Only the best deals.
Şimdi bunun açıklamasına da bir göz atalım diyecektim. Atamadık. Şimdi siz en iyi olan karakteri, hatta ben size bilgimi vereyim.
5% discount on selected items.
Arkadaş isteği atabilirsiniz. Brawl Stars'ta. Belki bir gün birlikte maç olabilir.
That's coming out of your paycheck.
Hemen şeyi de alırsak. Hemen. Aha, oldu. Aldık mı? Hadi bakayım. Şimdi bu videoların daha fazla gelmesi için like atıp abone olmayı
Your refund.
ve önerdiğimi de hatırlamayın.
Sweet smell of success.
Hatta bir şey bile yapabilirim. En iyi seçip ona
Take it up with my accountant.
biraz daha elmas oldu. Ya da başka bir oyun. Çarparsa
You can't spell
araba bile verebilirim.
Everything's for sale.
Ve sevdiğimiz geldi.
Ve Ender çıktı. Her zaman gibi. Hemen buradan bir şey geliştirelim sonra. Yine Ender. EP katlayıcısı. Gördüğünüz üzere Gorif'ten iyi oynadığımı gördüm. Dynamite'dan iyi oynuyor musunuz? Size sormak istedim. Yorumlara yazınız. Hatta ev turunu kendi evime bile atabilirim. Hemen bu hiçbirini keselim. Hemen ah be, öldük. Neyse, bir dahaki maç yeneriz belki. Hatta size yeni gelen kostümleri de gösterecektim ama diğer YouTuber'lar göstermiştir diye çalmış dememeniz için göstermedim. Ve diğer maçımıza giriyor. Size bir tane daha sorum olacak. Bibi'nin yeni kostümü sizde var mı? Ya da Shade var mı? Neyse olsun. Yine de alırız. Bunda da şifa iksiri var. Gel. Bak bak. Evet, bir tane daha Dynamite var. Bu yüzden iyice bir hızlı ilerlemeliyim. Ah be. Üçüncü olduk. Evet. Şimdi 3 gün sonra gelecek oyun salonu diye bir oyun. Bunun hemen açıklamasını göstereyim. Oyun salonu yarışmaları yakında açılıyor. Brawl Hockey özel teslimat 2'ye 2 VS'ler falan filan. Videomuz bu kadardı. Aa, videomuz bitmiyor. Bitti diyoruz, bitmiyor. Ha, bunlar eski haberler. Bunları geç ve videomuz bitiyor. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.